Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı yapalım istedim. Bakalım neler olup bitiyor aşk hayatımızda, bizi neler bekliyor, aklımızdaki kişinin enerjileri ne yönde, bunları görelim istiyorum. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin. Bunları aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Ben hayatı ıskalamanızı istemiyorum. Lütfen kimsenin üzerine kendi hayatınızı inşa etmeyin. Anlaştık mı? Hadi bakalım, önce Katina'dan bir ipucumuzu alalım. Ardından da aklımızdaki insanın enerjilerine yoğunlaşarak açılımımıza devam edelim. Açılışımızı kalp kartıyla yaptık. Hadi bakalım. İlk kartımız ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımız da ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımız bu sevginin gerçek bir sevgi olduğunu gösterdi bana. Ve hala devam eden bir sevgi olduğunu gösterdi. Eril tarafa geçelim bakalım. <clears throat> Şimdi eril tarafa geçtiğim zaman hayatında bazı şeylerin noktalaması gerektiğini görüyorum. Size doğru, daha doğrusu dişile doğru bir dönüş yapmayı planlıyor. Kafasındaki kuruntulardan kurtulmak istiyor. Duygularını dengelemek istiyor. Kalbinde bir yerlerde dişilin kendisini beklediğini biliyor. Ama önce hayatında bir şeyleri noktalaması gerek. Peki gelelim dişile.
Dişilin durumu biraz daha kritik gibi geldi. Kalbinde huzursuzluklar var. Biraz depresif geldi. Erile güvenmiyor. Onun şüpheci, hovarda birisi olduğunu düşünüyor. Her şeyin farkında olduğunu zannetse de bir yerde bir vicdan azabı var dişillerde. Söylediği bir söz, yaptığı bir davranış, belki de ilişkinin kendisinde bir hata olduğunu hissederek vicdan azabı yapıyor ve bitirmeye doğru gidiyor. Peki sonuç kartımız bitecek mi bu? Açılışımızı kalp kartıyla, gerçek sevgiyle yaptık. Kapanışımızı da alyans kartıyla yaptık. Bu ilişki bitmez. Şu olur. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Şu olabilir. Ben öyle hissediyorum. Her iki taraf da kendi sorunlarını çözümlediği zaman, birbirine karşı açık, net bir şekilde geldiği zaman tam bir birleşme, tam bir sadakat dolu ilişki devam eder. Ama şu an için her iki taraf da biraz sallantıda, biraz dengeye gelmesi lazım. Özellikle ruhsal açıdan, özellikle duygusal açıdan kendilerini dengelemeleri gerekiyor. Birbirlerini uzaktan uzağa gözlemlemek yerine birbirleriyle konuşmaları gerekiyor. Her iki tarafında taktığı maskeler var. Artık o maskelerin çıkıp gerçek anlamda neler hissettiklerini birbirlerine anlatmaları lazım. Sorunlarını, öfkelerini, kırgınlıklarını, duygularını, hayallerini, bunlar paylaşıldıktan sonra zaten her şey netleşecek. Gelelim aklınızdaki insanın enerjilerine. Aklımızdaki insanın bize doğru genel modu ne? Önce buna bakalım.
Aklınızdaki insanın bir takım pişmanlıkları var. Bu pişmanlıklar size kendisini açmadığı için olabilir. Şu an romantik duygularla bezenmiş durumda size doğru. Ama sanki cevabınız daha böyle tam bir birleşme, tam bir araya gelme Mayıs-Haziran aylarını bulacak gibi geliyor. Zaten Katina'da da görmüştük. Her iki tarafın da sorunlarını halletmesi gerekiyor. Bitirmesi gerekenler bitirmesi gerekiyor. Bir şekilde önlerini görebilecek duruma gelmeleri lazım. Bu yüzden de bu süreç biraz zorlu bir süreç olabilir. Ama bir birleşme, bir geri dönüş, ilişkiyi bir üst seviyeye taşıma enerjisi yoğunlukta. <clears throat> Peki zihninde neler olup bitiyor? Ne düşünüyor olabilir? Aklınızdaki insan size geri dönmeyi düşünüyor, sizi ruh eşi olarak görüyor ama şu an bunu yapabilecek pozisyonda değil. Şu an bir takım ailevi sorunlarıyla boğuşuyor. Düşünmesi gereken başka konular var. Devam ediyorum.
Siz onun için özgüvenli, tek başına da hayatını idame ettirebilecek kadar güçlü, kendi kendine yetebilen muazzam bir insansınız. Onun öncelikle düşüncelerinde bu sorunları çözüp ondan sonra size gelmek var. Ama şu an için arkasına her şeye dönmüş, umutsuz bir halde düşünüyor. Biraz depresif bir hal olabilir, korkularıyla yüzleşiyor olabilir, ailevi sorunlarını ön planda tuttuğu için size kendi duygularını, kendi enerjisini bir türlü doğru yansıtamıyor. Peki kalbe geçelim. Kalpte neler olup bitiyor, ne hissediyor olabilir? Kalbinde bir dinginlik var. İletişim kurma isteği var. Ama kendisiyle savaş halinde. Ya kazanacak ya kaybedecek. Bir şeyler yapmak zorunda hissediyor kendisini. Sağlam atılımlar yapmak istiyor. Sağlam başlangıçlar yapmak istiyor. Hem çok arzuluyor hem de bunun köklü olmasını istiyor. Devam ediyorum kalple.
Aklınızdaki insan gerçekten sizi seviyor arkadaşlar. Sadece kendi içinde kendisiyle mücadele ediyor. Kararları var, gelmek istiyor kararlı bir şekilde. Tek korkusu size geldiği zaman her şeyin geç olması. İşte bu ya kazan ya kaybet burada ortaya çıkıyor. Dante ile Beatrice'i biliyorsunuzdur. Birçok açılımında denk geldiğiniz bir kart olduğunu düşünüyorum. En azından aşina olduğunuza inanıyorum. Ama ben bir kez daha anlatayım. Dante Beatrice'e aşıktır. Ama Beatrice bunu hiçbir zaman söyleyemez. Beatrice bir subayla evlenir ve rahatsızlanır, ölür. Dante'nin aşkından habersiz bir şekilde. Dante'nin İlahi Komedyasını okudunuz mu bilmiyorum ama tavsiye ederim. Dante İlahi Komedya'yla Beatrice'i ölümsüz kılar. Burada biraz pişmanlıklar da vardır. Söyleyememenin, anlatamamanın, kendini saklamanın. İşte aklınızdaki insan da burada sizi kaybetmekten korkuyor. Ya geç olursa, ya söyleyemezsem, ya benim gerçek duygularımı bilemezse. Çünkü bugüne kadar size söyleyememiş, anlatamamış, kendi sorunları içerisinde kaybolmuş, belki de sizi koruma altına almış. Aldığını zannetmiş diyelim. Ama artık bunun size zarar veren, ona zarar veren, ilişkinize zarar veren bir durum olduğunun farkında. En geç bir ay içerisinde de ben bu duygularını size anlatabileceğini düşünüyorum. Peki, duygu kartlarımıza bakalım. Onlar bize neler diyecek? Alyans Katina'da da gelmişti sonuç kartı olarak. Haç kartımız gelmişti. Şu an aklınızdaki insan fırtınalı bir süreçten geçiyor. Zorlu bir süreçten geçiyor. Vicdan azabı, bir takım sorunlar var. Uzlaşmak istediğini, aslında size gerçek sevgisini yansıtmak istediğini ve ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istediğini görüyorum kartlara baktığımda. Devam ediyorum.
Aklınızdaki insan gerçekten de sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Fırtınalar, kasırgalar, biraz can sıkıcı gelişmeleri var. Bu yüzden de acele etmeyip olayları akışına bırakmayı tercih etmiş. Artık direnmek istemiyor. Biraz akışta kalıp sakinlemek ve hayatındaki sorunlardan uzaklaşmak istiyor. Peki gelelim gölgelerine. Gölgelerinde neler var? Aklınızdaki insanın gölge yanları neler? Yüzeysel görünüyor ama sürekli bahanelere sığınıyor. Siz kendinizi önemsizmiş gibi hissediyorsunuz. İçten içe inanılmaz kıskanç, intikam duygusu yüksek. Size karşı kendisini de yetersiz görüyor. Sanki herkes onu küçümsüyormuş gibi. Böyle de bir komplekse sahip. Gelelim olası geleceğe. Bakalım olası gelecek neler vaat ediyor bu ilişki için.
Kartlara baktığım zaman ben bir ay içerisinde ilişkinin düze çıkacağını, yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Sadece o yorgunlukların kalkması gerekiyor. Özellikle aklınızdaki insan biraz akışa bırakmış çünkü eli kolu bağlı. Şu an yapabilecek hiçbir şeyi yok. Geçmişe takılı kalmayın. Siz de geçmişe takılı kalmayın. Beraber üstesinden gelebileceğinize inanın. Biraz daha akışta kalmaya özen gösterin. Aklınızdaki insan bu aşkı mutlu sonla bitirmeyi planlıyor. Bir araya gelmeyi, yeniden başlamayı planlıyor ve bunu en yakın zamanda gerçekleştirmek isteyecek. Biraz kurban psikolojisinden çıkıp onu anlamaya çalışın. Ani değişimler söz konusu. Onun hayatında da sizin hayatınızda da. Ve aslında bu ilişkide her iki taraf da kendi ruhsal yolculuğunu devam ettiriyor. Kendi içsel yolculuğunu, kendisinin farkına varıyor, kendi ruhunun farkına varıyor. Bu yüzden de bu ilişki bence çok değerli bir ilişki. Peki bakalım bu ilişkinin mesajları neler size?
Zaman, zaman. Aklınızdaki insan maskelerinden kurtulacak ve gerçekleri söyleyecek. Bu ayrılık süreci aslında daha netleşmenize neden olmuş. Hem onun hem de sizin. Bu yüzden de zamana bırakmanız sizin için çok daha doğru. Bu doğru bir aşk. Ve ilahi zaman sizi bir araya getirecek diyor kartlar. Hayat kendi içinde sürekli dönüp duran bir çember gibidir ve bu halkalar tamamlanır. Değişimleri siz de göreceksiniz. Değişimleri siz de hissedeceksiniz. Bu değişimler doğal yolla akıştayken olur. Hayatı hayat yapan budur. Akışta kalın ve sürprizlere hazırlıklı olun. Bence gayet güzel bir mesaj vardı burada. Peki, hemen bitirmeyelim. Önce şaman destesiyle devam edelim. Ondan sonra da niyetlerimize bakalım. Epeydir sanki niyet kartlarımızı kullanmıyorduk. Onları da kullanalım. Ama öncesinde şaman destesi bakalım bize yol göstersin. Çok güzel geldi. 3 tane erk hayvanımız bize mesaj gönderdi. İlki kunduz. <clears throat> Hayatını yeniden inşa etmek için sana fırsat sunuyorum. İyi değerlendir. Bence bu fırsatı yakında göreceksiniz arkadaşlar ve hayatınız yeniden şekillenecek. Bu değişim dönüşüm süreci açılımın en başından beri bizi takip ediyor. Umarım da çok güzel değişimler, dönüşümler olur. Kargada diyor ki bize, doğruluğun kapılarını açtım sana. Şimdi değiştir kendini ve gerçekle yüzleş. Ne görüyorsun? Öncelikle gerçekten de kendinize karşı dürüst olmanızı istiyorum. Karşınızdakine karşı da dürüst olmanızı istiyorum. Her iki taraf da bütün dürüstlüğüyle zaten konuştuğu zaman her şey ortaya çıkacak. Ve son olarak kelebek kartı diyor ki artık dönüşebilirsin. Seni dönüştürmeye ve değiştirmeye geldim. Kır kozayı ve çık içinde bulunduğun karanlıktan. Kendinizi karanlıkta çaresiz hissediyor olabilirsiniz ama öyle değil arkadaşlar. Artık tırtıl değilsiniz. Kelebek olma zamanınız geldi. Artık özgürce uçabilirsiniz. Ben buna çok inanıyorum. Çok güzel günlerin sizi beklediğine gerçekten inanıyorum. Umarım da yanılmıyorumdur. Umarım da sizleri çok çok güzellikler bekler. Şimdi gelelim niyetlerimize. İki tane niyet koyacağım. Bakalım niyetlerimizde neler var. Birinci niyetimiz ve ikinci niyetimiz arkadaşlar. İlk niyetimizi açıyorum. İlk niyetimiz de dönüşüm çıktı. Gerçekten de bir dönüşüm içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Gerçekten de güzel kapıların bize açılacağını inanıyorum. Ve bu süreç çok da böyle uzak bir süreç değil. Bir hafta, bir aylık bir süre içerisinde bu dönüşümü siz derinden hissedeceksiniz ve niyetinizle alakalı aşk olabilir, iş olabilir, büyük bir değişikliğe, büyük bir yenilenmeye ve yükselişe geçeceğinizi söylüyor kartlar. İkinci kartımızda, ikinci niyetimizde arkadaşlıklar. Bu niyetinizde biraz destek almanız gerekiyor olabilir. Biraz arabulucular devrede olması gerekebilir veya maddi anlamda size destek olacak insanların varlığını hissetmek isteyebilirsiniz. Yeni bir işe başlamak istiyor olabilirsiniz. Yeni atılımlar gerçekleştirmek istiyor olabilirsiniz. Aşkla ilgili bir niyetiniz varsa bunların olmasını istiyor olabilirsiniz. Ama öncelikle yardım istemenizde hiçbir sakınca yok. Akıl almanızda hiçbir sakınca yok.
Ne yapmanız gerektiği konusunda kendinizi yetersiz gördüğünüz anlarda birilerinden destek almanız bu niyetiniz anlamında bir yükselişe gitmenize neden olacak ve niyetinizi gerçekleştirmenize neden olacak. Bu biraz uzun vadeli niyet gibi geldi bana. Yaklaşık olarak bir 8 ayı bulur gibi geldi. 2022 içerisinde gerçekleşecek olan bir dilek gibi geldi. Öyle hissettim karta bakınca. Ama alacağınız desteklerle çok güzel yükselişte olacağınızı söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.